Merhaba, dördüncü dersimizde arttırma tekniği kullanarak yelpaze yapmayı öğrenelim. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız eksiltme tekniği kullanarak kaya motifini yapmıştık. Artık iki tekniği birleştirdiğimizde basitçe modeller oluşturabiliriz. Öncelikle ben e, bu bezimize, örnek bezimize bir tane zürafa yaptım. Sonra geri, te, e, geri dönme tekniğini kullanarak bunların sayısını arttırdım. Burada dikkat edilmesi gereken şeyler attığımız düğümlerin büyüklüklerinin eşit olması. Aksi halde yelpazemiz orantısız olacaktır ve yamuk duracak. Bir de ipimizi attığımızda, geri attığımızda, şimdi ben size onu göstereceğim. Normal atıyorum. Fakat şuraya geldiğimde ipimin ne gergin ne de bol olması gerekiyor. Bu şekilde sıktırdığımda bakın teğet şekilde düz durması gerekiyor. Şimdi üç taneyi nasıl dört tane yapıyoruz onu görelim. Düğümü attım. Düğüm attığım yere tekrar basıyorum. Yani bir sonrakine geçmiyorum. Aynı yere az önce yaptığım büyüklükte bir göz yapıyorum ya da düğüm yapıyorum. Bakın şu kenarda. Şuradakiler eşit olacak. Sonrasında devam ediyorum. Bir alt sıradakilere yapmaya devam ediyorum. Tabi onların da ne oluyor? Büyüklükleri diğeriyle aynı olacak. Dördüncü dersimize kadar öğrendiğimiz teknikleri güzel yapabilmek için tabi alıştırma yapmanız iyi olur. Böylece eliniz daha güzelleşir. Motifleriniz daha muntazam olur. Bakın şimdi ben üç tane üç tane yaptım. Bildiğiniz gibi ipi atıp buraya tekrar yapmıştım aynı yere. Şimdi geldiğim yere de, yani sonuncuya da bir tane daha yapıyorum. Yani sağdakine ve soldakine ne yapmış oluyorum? İki kere batmış oluyorum. Evet, bunu da yaptım. Bakın yelpazemiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Gördüğünüz gibi az önce üç taneydi, şimdi dört tane oldu. Bu şekilde böyle yelpazemizi büyütebiliriz.